Herkese kocaman günaydın arkadaşlar. Yani benim için günaydın, sizin için iyi geceler olabilir. Çünkü saat şu an beş buçuk. beşte uyandım. Dün saçımı kesmiştim. Sonrasında hafif ıslat saçımı keserken böyle hafif ıslatmıştım. Dedim ki şimdi üşürüm falan, gece hasta olurum. O yüzden böyle bir güzel yağlayıp bandanayla sarıp yatıp uyumuştum. Şimdi işte yıkadım o bir kurusun. Normalde havlu kullanmaya aşırı karşıyım ama şu an yapabilecek bir şeyim yok. Ben de demir eksikliği var. O yüzden her sabah bir kaşık pekmez içmeye özen gösteriyorum. Şimdi bir bardak su, bir pekmez içip derse geçeceğim. Sabah ezanı okunuyor. Ben birazcık ara verdim şimdi. Bir saattir falan çalışıyorum. Bir de konu çok zormuş. Moralim bozuldu ister istemez. Şimdi bir beş on dakika ara verdim. Onu da Mila ile beraber oyun oynayacağız. Çok sıkıldı. Sürekli ağlıyor. Dersimi bölmeye çalışıyor. Orada beni bekliyor zaten. Tekrar derse döndüğümde size yine video çekerim.
Şimdi Mila ile oynamamız bitti. Ben çok yorgun gözüküyorum ya. <laughs> Saçımı açtım bu arada. Birazcık kıvırcıkları bozulmuş, garip bir şeyler olmuş. Bir de hala ıslak. Bir dakika. Şuna bakar mısınız? Ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun kuşum sen? Hı? Oo, şunun böyle bakar mısınız şuna? Saat sekiz buçuk oldu ve ben aralıksız ders çalıştım. Ne kadar anladın diye sorarsanız bu son konu çok zor. Yani nasıl yapacağım sınavda şimdi bilmiyorum. Ama çok acıktım. Şimdi Nesquik yapayım, daha bizimkiler uyanmaz. Bir Nesquik yapayım. Öğlene kadar dinlenirim artık. Öğleden sonra devam ederim. Çünkü saat sınavım dörtte var bir tane. Zaten bu çalıştığım dörtteki sınavım. Uf. Yani bakalım hayırlısı. Hadi gelin bir Nesquik yiyelim. Bir de Sim oynarım o sırada. En sevdiğim şey, bağımlıyım. Ben bir Sims köpeğim ya. Gerçekten sabah akşam Sims oynuyorum.
Bak işte adam biraz önce bu dalga geçti mevzu buydu. Allah aşkına böyle böyle şeyler olamaz yani. Bir fragman istedim.
Televizyon izlemiyorum.
Abi Allah kahretsin niye hep böyle ya?
<laughs> Sude uyandı gibi isyana başladı.
Oha abi.
Ya çok yorgun hissediyorum bugün. Hani normalde zaten sürekli beşte kalkıyorum.
Aha dur yeni gelmiş.
Ama kalktığımda böyle enerjik oluyorum. İlk defa vlog çekeyim dedim. Onda da kafam kalkmıyor. Yani yaklaşık bir saattir sim oynuyor. Sim yalnız.
Evet, Steam oynuyorsunuz.
<laughs> Sims oynuyorum ve ben gibi Sude de bataklığa düşmüş durumda. Ben bir kanepede, o bir kanepede. İşte ya bunu buraya mı koysak, bunu bununla mı evlendirsek, kim kiminle öpüşse.
Benimkiler daha yeni evli. <laughs> Onların sütü düşkünleri.
Şimdi Sude'yle beraber bir kahvaltı hazırlayalım. Artık kahvaltı yapalım yani. Saat kaç olmuş? dokuz buçuk olmuş.
Dokuz oldu.
dokuz buçuk oluyor.
Tam dokuz, dokuz buçuk ne fark eder? Hala dokuz saat.
<laughs> Ben çok iğrenç gülüyorum. Artık utanıyorum gülerken ya.
Ne yapayım, sıkıntı etme.
Neyse arkadaşlar, hadi gidip kahvaltı yapalım. Bence kahvaltı yapmadığım için bu kadar yorgun hissediyorum. Bir tane de aslında elma falan da yemiştim yani.
İğrenç gözüküyor.
Neden böyle oldu anlamadım. Neyse gidip.
Elma daha çok acıktırır.
Hayır, elma uyku açar.
Ha, o da var, daha çok acıktırır o da var.
Ama ben uykum açılsın istiyorum.
Tamam, Allah benim belamı versin. <laughs> Tamam.
Hadi gidip kahvaltı hazırlayalım.
Tamam abla.
Odamı daha toparlayamadım çünkü bu şebek yüzünden. Anneciğim, oh, oh. Şunun güzelliğe bakın ya. Şunun güzelliğe bakın. Oh, meraklı mele atmışsın sen. Meraklı mele atmışsın sen.
Sen ne yapıyordun orada?
Oh.
Yine yatakta.
Ne yapsın? Çünkü burası onun yatağı, benim değil.
Ha, vallahi bak.
Bu elleri yerim. Şimdi biz bu prensesle bu yatağı toparlayalım. Evet, videodan çıktım. Gerçekten kendime geldim. Sabahtan beri niye duşa girmemişim ben, oyalamışım kendimi sürekli ya. Yani böyle bir enerji falan geldi bu arada. Saçlarım bok gibi. <laughs> Şaka şaka. Yani şurada bir kıvırcık oluşmaya çalışıyor. Ama en azından kalplerimden kurtuldum. Amaç da buydu zaten. Bir kurusun bakalım. Son haline bakarız. Şunları açarız, maçarız, bir şeyler yaparız. Orası düzelir diye düşünüyorum. Şimdi hemen derse başlamadan önce eşyalarımı falan getireyim. Masayı düzelteyim. Bir de kahve yapacağım. Şimdi o kahvede böyle küçük bir alıntı koyacağım, tamam mı? Hani bu tamamıyla e, sözüm meclisten dışarı. Ne zaman böyle bir YouTuber falan izlesem evinde böyle antik kuntik kettle'lar falan var. Benim kettle'ım normal fıstık yeşili iğrenç bir kettle yani abi. Normal evde olabilecek bir kettle. Niye benimki böyle, sizinki öyle? Bir tane de şey buldum. Neydi onun adı? Afili bardak. En azından bir tane afili bardağım olsun diye bu bardağımda kahve içeceğim. Kendimi çok kötü hissediyorum yani. Herkesin evi mi böyle de ben mi fakirim? Abi benim evim niye böyle? <laughs> Kahve yapacağım dediğimde diğer e, YouTuber'lar gibi kahve makinesi beklemeyin. Bildiğiniz sütlü köpüklü yapacağım. Evet, tekrar geldim. Şeref Bey'i izledim. Enerji depoladım. Kahvemi içtim. Harika hissediyorum. Tekrar derse dönüyorum. Şimdi diyeceksin ki neden bu kadar çok mola veriyorsun, ne diyorsun? Yani iki haftadır o kadar ağır bir tempoda ders çalışıyorum ki keşke ilk başladığımda çekseymişim. Yani derdiniz ki tıp okuyorsun herhalde, niye bu kadar çalışıyorsun? Ama olsun, motivasyonumu bozmuyorum ki bilerek bekledim biraz da. İlk konularımı tekrar etmem gerekiyordu. Şimdi hocadan mail geldi. İlk konular dahil değilmiş. O yüzden şu an çok mutluyum. Ama biraz da korkuyorum. Çok zor sormuş olabilir ilk konuları <laughs> sormadıysa. Şimdi tekrardan derse oturmaya gidiyorum. Hadi gelin birlikte çalışalım.
Ders çalışmaya ara verdim. Ara vermedim aslında, sınav zamanım <laughs> geldi. Hemen bir yemek yiyip karnımı doyurdum. Sonra power nap yaptım. Şimdi sınava gireceğim. Umarım çok iyi geçer ama üç saat sürecekmiş. dört soru üç saat. Çok kötü şeyler <laughs> yaşanacak gibime geliyor. Sınava gireyim. Siz de benim için dua edin. Sınavdan sonra tekrardan görüşürüz. Sınavım o kadar kötü geçti ki yani o kadar kötü geçebilirdi. Hayatımda girdiğim en kötü sınavım olabilir yani ya. Resmen kalacağımı bile bile soruları yaptım. Arkadan Sude de benim sınav anlarımı <laughs> anlatıyor. Şimdi ödevimi de yapmam gerekiyor. Bir de final ödevim var. O yüzden yemek yiyeyim, bir kendime geleyim. Sonra da final ödevimi yapalım. Yani gördüğünüz üzere benim final haftasında bütün günüm ders çalışarak geçiyor, ödev yaparak geçiyor. Evet, şimdi birazcık Mila ile oynadım. Birazcık dinlendim. Komikli videolar izledim. Şimdi komikli videolarımı izlediğime göre ve kızımla da ilgilendiğime göre ödevime dönebilirim. Çünkü biz çilekeşler yedi yirmi dört ders çalışmak zorundayız arkadaşlar. İsterseniz hiç uyumayın, yine de ders çalışmak zorundasınız. İsterseniz bütün gün uyuyun, yine ders çalışmak zorundasınız. Dünyama hoş geldiniz. Hepinize tekrardan kocaman bir merhaba. Yatmadan önce geleyim ve size veda edeyim istedim. Saat on oldu. Ödevimden bir tane bile soru yapamadım. Şaşırdık mı? Hayır. Allah bana sabır versin. Yarın sabah beşte kalkıp onu yetiştirmem gerekiyor. Benim sınav haftalarım bu şekilde geçiyor. Hatta Ege'deyken daha da yoğun geçiyordu. Bir de online ya şu an biraz daha rahat oluyor. İster istemez. Yani rahattan kastım hocalar daha zor soruyor ama evde olduğunuz için sanki daha rahat oluyormuş gibi hissediyorsunuz. Garip bir şey yani. Tipim şaftım kayıyor. Öyle YouTube'da işte yok efendim prensesler gibi makyaj yapıp sınava hazırlananlar falan görüyorsanız inanmayın. Üniversite öyle bir yer değil. Öyle bir yer değil. Onu kesinlikle unutun. Şimdi bu prenses uyumaya gidiyor ve sabah beşte kalkıp tekrar ödevine devam ediyor. Hepinizi yürekten öpüyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Geliyorsunuz, izliyorsunuz, gidiyorsunuz, abone olmuyorsunuz ya. Al dedi git dedi çocuk. Ama artık gerçekten dayanamıyorum. Uyumam lazım. Öpüldünüz. Kendinize dikkat edin.